Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir oyuna geçtik. Yani yeni bir videoya. Ee, bugün parkur yapacağız. Şöyle bir parkur. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi çok sevdiğimi de söylüyorum. Ben başladım. Bayağı bir kolaylar. Ay. Ben burada dümdüz yürümeyi tercih ediyorum. Düşmüyorum. Ee, burada arkadaşlar ben bu parkuru bir keresinde yapmıştım da. Neden böyle yaptım merak ettim. Arkadaşlar şimdi aşağı doğru indim. Heh, tamam. Parkur tamamlandığında böyle gidiyorum. Yoksa e, kaybedebiliyorum. Hızlı. Bu arada arkadaşlar zıplayarak gittiğinizde daha hızlı oluyorsunuz. Evet. Şimdi ben bu bölüm bir, bir kısma kadar oynamıştım bunu. Ee, bir de sabah oynamıştım daha doğrusu. Şimdi akşam. Sizlerle bir de oynayalım dedim. Bence sarı, yeşil, em, mor ve kırmızı. Kırmızı. Şuradan gitmeyi tercih ediyorum ben daha çok. <clears throat> Ve burası hmm, bana göre biraz zor geldi değil. Ama olsun. Minik bir zorlanma yaşayabilirdim. Ay, sallamadım. Arkadaşlar ben burada zıplamayı pek tercih etmiyorum ama tercih etmediğimde de düşüyorum. Arkadaşlar bu arada ım, şu an neden videoyu çektiğimi sorarsanız, şu an neden video çekiyorum arkadaşlar? Çünkü bu sabah oynadığımda aklıma böyle bir video geldi. <clears throat> Dedim ki neden ben çekmiyorum, herkes çekiyorsa ben de çekeyim yani dedim. Arkadaşlar burada ben çok sinir oldum şu an. Bu kısımda çok sinir oldum arkadaşlar. Çünkü burada hile yapmıştı birisi. Çok sinir etmişti. Burada da dümdüz şu şekilde geçiyoruz. Oturarak <clears throat> düşeceğiz arkadaşlar. Ben o an kalkamayı unuttum. Ay benim burada arkadaşım ne kadar beklemişti ya. Bir saat onu beklemiştim. Ama olsun. Ay unuttum pardon. Ve arkadaşlar burada dümdüz gideceğiz ama şu kırmızı yerlere kesinlikle değmememiz lazım. Şu an kalkanımız. Evet. Burası da basit. Bu basit parkuru seçtim. Eğer zor olursa bayağı bir takılıyorum, videoyu bitirmek istiyorum diye. Arkadaşlar parkuru seçtim. Yani bunun da bazı yönlerinde zorlaşacaktır muhtemelen. Çok renkli yapmış. Kim yaptıysa çok ellerine sağlık yani. <clears throat> Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. O sırada siz de bunları yapın. Allah yanlış yere geçtim.
Yeşil ve sarı. Bu bölümlere kadar gelmemiştik biz arkadaşımla sanırım. Gelmiş mi? Sanırım gelmemiş miydik? Hı. Arkadaşlar şuradan yapıyor. Ah, ay bana değdi ya birisi. Şöyle ben ay. Arkadaşlar ben bu oyunda en iyi olduğum şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Parkurlar biraz. Yani ben parkurlarda çok iyiyim. Ama böyle kolayları geçemiyorum, bazı kolaylar oluyor. O kadar kolaylar geçemiyorum. Zorları daha çok çabuk geçiyorum. <clears throat> Arkadaşlarım genelde öyle derler. Ve en sevdiğim yer bura. Şuradan. Ay, kırk Robux'um yoktu benim. Arkadaşım biraz kötü şeyler gelmişti. Onun geçemeyeceğim. Ah, beni itti. Ben de onu iteceğim. Ama o benden önce geçecek. Allah. Bu sefer o beni itmedi. Ben kendi kendime ittim ve düşürdüm. İtmedim daha doğrusu, düştüm. O dura dura gidiyor ki düşmeyeyim diyor. Ben daha oynamak istemiyorum böyle düşüp de tekrardan yapmak. Arkadaşlar aslında ben buraya bir saniye içinde geçmiştim. Arkadaşlar video çekeceğim diye çay bile içmiyorum. Her neyse, e, videoyu yüklerken yeni <laughs> video çekeceğim aslında. O zaman da içemeyeceğim. Çay bitecek o zaman. Seni öldürmek istiyorum şu an. Git git. <laughs> Ay. Bunu düşürdük arkadaşlar. O öldü, biz onun üstünden basarak geçtik. Evet arkadaşlar şimdi koşa koşa şu kısma evet geçtik. Bayağı bir uzuna benziyor. Zaten burada kendisi zıplıyor. Bayağı da bir hızlıyız yani. Evet. Ah. Ay. Zıplama tuşuna basmayı unuttum. Arkadaşlar çok heyecanlı. Belki zorlaşır oyun. Oyun der ki böyle biraz kolay olsun der. Sonradan zorlaştırırım zaten. Deyip de geçebilir yani. <clears throat> Zorlaştırması biraz zor. Çok zor olmasın da. Ay önüme bakmadım. Bakamadım daha doğrusu.
Arkadaşlar ciddiyim, ben parkur ustasıyım. Ama şimdi yapamıyorum. Çünkü ben şu an yani kuzenim bile ben yani diyor ki sen yani başka bir kuzenim tabii. E, bir tane benim başka bir kuzenim var. İki tane kuzenimden farklı başka bir kuzen yani. <clears throat> İşte o diyor ki sen çok iyi oyunlar oynuyorsun. Yani kuzenim değil de arkadaşım ama ben onu kuzen gibi görüyorum. O da beni. Kuzenlerim de biraz beni kıskanırlar. Kuzenim değil ama olsun. Ama benim çok iyi parkur oynadığım. Evet arkadaşlar, burayı da geçmemiz lazım. Hem de koşa koşa, bakın böyle koşacağız. Koşuyoruz arkadaşlar. Evet. Bence arkadaşlar ben aa hiçbir şey görmedim. Ben sarı diyorum. Burada yeşil diyorum. Burada da mor diyorum. Wow, doğru. Bu ne? <laughs> Çok güzel. Çok renkli. Hoşuma gitti. Arkadaşlar keşke bunlar gerçek hayatımızda da olsaydı, ne güzel olurdu. Arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. <laughs> Evet. Yanlamamızı da yaptık. Hmm. Şuradan şu şekilde geçelim. Arkadaşlar eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Yoksa gelmez. Ama öyle böyle değil. Hiç gelmez yani. YouTube'u bırakırım yani. Anlıyor musunuz arkadaşlar? Beğenmezseniz YouTube'u bırakacağım. <clears throat> Biraz duygusal bir kısımda. Şaka yapıyorum, bırakmam da yani bayağı bir üzülürüm. Hem e, videomu beğenenlerin kanalına abone olacağım. Yorumları yakında açacağımı söylemiştim. Açacağım da e, onu açmak için bir uygulama var. Onu babam onu yükleyeceğim aslında. Ama arkadaşlar sizin için çok güzel bir video karar verdim. Bunu yarın veya başka bir gün, yok yok yarın değil. Bir, bir gün sizlerle birlikte. Aa, arkadaşlar ben konuşurken bitirmişim arkadaşlar. Bakar mısınız? Hangisini seçelim? Bence biz şunu seçelim ya.
Çok hoşuma gitti. Aa, ne oldu? Arkadaşlar ya of. Reset çekelim o zaman. Gece öldüm. <laughs> Ama şimdi burada başlayacağım. Bakın. <laughs> Şunları almayacağım. Öldürdüm kendimi arkadaşlar. Hadi bakalım.